Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugün spiritüel bir tekniği sizinle paylaşmak istiyorum. Karşılama tekniği, tekniğimizin adı. Bu tekniği uygulamamızın amacı veya ihtiyaç sebebimiz aslında bilinçaltımızda bildiğimiz ama bilinç üstümüze çıkaracak kadar farkındalığa veya cesareti bulamamamız aslında. Karşılama tekniği kişinin hayatında gitmesi gereken, kalması gereken, hayatımızda hizmet eden veya hizmeti bitmiş olan kişileri ayrıştırmak için kullandığımız bir tekniktir. Bu tekniğin uygulaması şöyle gerçekleşiyor. İlk önce rahat ve sakin bir şekilde bir yere oturuyorsunuz. Bedeninizin gevşemiş olduğunu hissediyorsunuz. Karnınızın çok tok olmaması gerekiyor. Ve nefesinize odaklanıp 15-20 saniye kadar bir bedeninizin gevşemesine izin verin. Akabinde niyetinizi gerçekleştirin. Deyin ki hayatımda olması gereken, olmaması gereken, hayatımda bana ağırlık veren, hayatımda serbest bırakmam gereken her kim varsa sevgiyle anlamak istiyorum, idrak etmek istiyorum, yüzleşmek istiyorum diye bir niyet koyabilirsiniz. Daha sonra gözlerinizi kapatırsınız ve sırayla hayatınızda kontrol etmek istediğiniz her kim varsa onları sırayla çağırırsınız. Ne demek bu? Gitmesi, kalması. Hayatınızda örnek veriyorum anneniz çıkabilir. Biraz sonra uygulayacağımız bir teknikte annenizi gönderemezsiniz. Ama bu ne demektir? Annenizle olan ilişkilerinizi düzenleyip sınırlarınızı belirlemeniz gerektiğini ifade eder. Yani göndermek demek daha doğru bir tabirle aslında sınırlarınızı belirlemelisiniz. Hayatınızdaki yerini ve konumunu belirlemelisiniz demek oluyor bu. Gözlerinizi kapattınız ve daha sonra sırayla o kişileri çağırmaya başlarsınız. İster aile bireylerinden başlarsınız, ister hayatınızda olan olmayan insanları çağırırsınız. Örnek veriyorum, işte Mehmet kişisini, Mehmet lütfen karşıma gel deriz sevgiyle ve şefkatle. Ve daha sonraki cümlemiz sana sarılmak istiyorum. Ve bir sarılma talebinde bulunursunuz. Karşıdaki kişi ellerini kollarını açıp sizi sarmaya, sarılmaya hazırsa ve sizin de içinizden bu istek geliyorsa bu cümleyi söyledikten sonra lütfen sarılın ve sarılma esnasında yaşadığınız duyguyu tanımlayın. Yani aitlik, güzellik, hoşluk, mutluluk veya orada bir huzur mu hissediyorsunuz? Eğer bu sarılma esnasında kendinizi iyi hissediyorsanız o kişi hayatınızda hizmeti, oluşu, duruşu, sizin ona hizmetiniz gayet iyi demektir. Siz yine karşınıza bir kişiyi daha çağırdınız. Adı Ayşe olsun. Ayşe sana sarılmak istiyorum dediğinizde karşıdaki kişi kollarını, ellerini açmıyorsa ama siz çok sarılmak istiyorsanız o zaman onun alanından geri çekilip kendi alanınızda biraz kalıp Ayşe'nin kendi alanında özgürleşmesine izin vermeniz gerekiyor. Eğer tam tersi olur, sana sarılmak istiyorum dediğinizde karşıdaki kişi Ellerini açtığı ama sizin içinizden sarılmak gelmiyorsa ama o sarılmak istiyorsa o zaman kendi sınırlarınızı koruyup karşıdaki kişi sınırlarınızın birazcık daha dışına doğru çıkmasını sağlamalısınız. Yani her kim sarılma ihtiyacı hissetmiyorsa o sıkışmış demektir. Karşıdaki kişi gereğinden fazla onun alanına girmiş ve onu sıkıştırmış demektir. Ellerini kollarını açmayan kişiye izin verip kendi alanında biraz özgürleşmesine izin vermemiz gerekiyor. Bu tekniği uygulayarak hayatınızda girmiş çıkmış ve hayatınızda olan bütün herkese bunu uygulayabilirsiniz. Buradaki kıstas her iki tarafta ellerini açıyorsa, o sarılmadan mutluysa o zaman karşılıklı sınırlar, paydalar eşittir ve birbirinden alışverişlerde mutludurlar. Ama hangi taraf elini kolunu açmıyorsa işte o kişi sıkışmış demektir ve karşıdaki kişi onu fark etmeden ihlal ediyor olabilir. Bu tekniği uyguladığınızda ve eğer siz birinin alanına girmiş ve onu sıkıştırmışsanız, karşıdaki kişi kollarını açmıyorsa o zaman lütfen şu cümleleri tekrar edin. Deyin ki arkadaşım veya işte anneciğim veya babacığım, senin alanından sevgiyle geri çekiliyorum ve seni kendi alanında özgürleştiriyorum. Lütfen özgürleş diye bu cümleleri kullanabilirsiniz. Eğer ki siz elinizi kolunuzu açmıyorsanız, sarılmak istemiyorsanız karşıdaki kişiye Ali, Ahmet, Mehmet, lütfen alanımdan geriye çekil, lütfen kendi alanına geri dön. Kendi alanımda özgür bir şekilde yaşamama, seçim yapmama izin ver şeklinde cümleleri kullanıyoruz. Ve bu söylemleri aklınıza geldikçe ve 3-4 günde bir bu çalışmayı yaparak kontrol ederek söylemlerinizi gün içerisinde aklınıza geldikçe yapabilirsiniz. Öfke olabilir, kırgınlık olabilir vesaire olabilir. Orada bu kişiyle sana sarılmak istiyorum demeden önce bu kişiyle konuşabilirsiniz. Karşınızda diyelim ki yine Ayşe var. Ayşe'ye kırgınlıklarınızı, öfkenizi anlatıp, bu durumu sizde yarattığı durumu anlatıp karşı tarafın sizi anlamasını isteyebilirsiniz. İşte Ayşe, sana bu olaydan dolayı çok kırıldım ve hala bu konuyu hazmedemiyorum. Bu konuyu sana anlatmakta zorlanıyorum. Onun için enerjisel olarak sana bunu anlatmayı seçtim. Lütfen kırgınlıklarımı gider. Lütfen seni anlamama yardım et. Senin davranışını anlamlandırmama yardım et şeklinde konuşabilirsiniz. Daha sonra sana sarılmak istiyorum eğer dedikten sonra içinizden sarılma ihtiyacı geliyorsa ve karşı tarafta kollarını açıyorsa o zaman artık bu konu çözüme girmiş demektir oluyor. Kolaylıkla olsun, sevgiyle olsun, inşallah fayda ve katkı sağlar efendim.